Avrupa Merkez Bankası faizleri yirmi beş baz puan daha düşürdü. Borç krizinin etkisiyle duraklama sinyalleri veren ekonomiyi canlandırmak için banka para politikalarını gevşetti ve finans sektöründeki likidite sorunlarını çözmek için ek önlemler açıkladı. Merkez Bankası tarihinin en düşük seviyesi olan yüzde birdeki faizleri bu sene içerisinde iki defa yükselterek yüzde bir buçuğa çıkarmıştı. Fakat enflasyon baskılarına rağmen geçen ayki kararın ardından bu ayda oranları tekrar yüzde bire çekti. Başkan Mario Draghi ise ekonomik görünümdeki risklere dikkat çekerek mali entegrasyonun ve bütçe disiplininin krizden çıkmak için şart olduğunu vurguladı.
The intensified financial market tensions are continuing to dampen economic activity in the euro area, and the outlook remains subject to high uncertainty and substantial downside risks.
Mali piyasalarda giderek artan endişeler Euro bölgesindeki ekonomik aktiviteye zarar vermeye devam ediyor. Aşağı yönlü riskler ve yüksek belirsizlikler sürüyor. Yine de bankanın önlemler konusunda tahmin edildiği kadar agresif davranmaması hayal kırıklıklarına neden oldu. Euro değer kaybetti ve İtalyan hazine bonolarının getiri oranları yükseldi. Euro bölgesinin iki bin on iki başında durgunluğa girmesi bekleniyordu. Draghi açıklamasında bölge ekonomisinin önümüzdeki yıl yüzde sıfır virgül dört oranında küçülebileceğini vurgulayarak bir anlamda bu beklentileri onayladı. Fakat başkan yüzde birlik bir büyümenin de yakalanma ihtimali olduğunun altını çizdi.